Evet. yirmi beş Kasım iki bin yirmi. Aklıma bir fikir geldi de, e, biraz evvel geldi. Detayını pek şey yapmadım, düşünmedim ama kabaca e, konu şu: mıknatıslı fren. Bu bahsettiğim mevzu motosikletlerde, e, belki arabalarda veya diğer vasıtalarda da belki uygulanabilir. Aslında e, basit bir mantığı var. E, fren yapılırken misal e, disk frende ne yapıyor? Balatalar böyle sıkıyor, dönen diski sıkarak durduruyordu. Ben diyorum ki burada bunu yaparken ekstradan bir de mıknatısın gücünden faydalansak ne olur? Yani dönen diski böyle balata sıkıştırıyorken mesela balatanın biraz gerisinde, balata balataya hizasında değil de biraz daha diske uzak mesafede iki taraftan diyelim çok güçlü mıknatıslar, artık boyutunu bilemem, güçlü mıknatıslar iki tane. E, fren esnasında bu gerideki mıknatıslar da devreye girip yanaşıp yanaşıp belki temas edip bu dönen diski durdurabilmek için mıknatısın çekim gücünden fayda, faydalanıp duruş mesafesini belki de e, daha da düşürebileceğini tahmin ettiğim bir sistem. Yani çok güçlü mıknatıslarla hızlı bir şekilde dönen diski fren balatasının gücünden ayrı olarak, sürtünmeden ayrı olarak bir de e, demiri çekme özelliğinden faydalanarak mıknatısın güçlü mıknatıslarla e, duruş mesafesini belki de yarıya belki de inebilir yani. Belki daha da aza da inebilir. Çok güçlü mıknatıslarla. Bunu tam bilemiyorum. Kabaca ben şu an söyledim yani. Bu evet, özellikle e, disk frenler için uygulanabileceğini tahmin ediyorum. Kısaca bu şekilde. Daha detayını şu an düşünmedim. Ee, evet, mıknatıslı fren. Arabalarda da nasıl olabilir? İşte aynı sistem. Tahminim aynı sistem. Frene basıldığı zaman e, disk, e, balatalar e, sıkıyor şeyi, diski, dönen diski. Daha e, balatanın e, daha gerisinde, yani diske daha uzak mesafede yer almasını tahmin ettiğim iki adet e, güçlü mıknatısta frenle beraber devreye girip ya çok yanaşmak e, diske yahut da temas etmek meselesiyle e, dönen diski durdurmada daha güçlü bir etki yapabilir. Evet. Kabaca bu yani. Mıknatıslı fren. Evet. Şu an fazla bir şey aklıma gelmedi.